Evet dostlarım, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Reborn.
Minecraft oynuyoruz.
Aa, çok şaşırdım. Evet, bugün yanımda Arda Kiran var. Nasılsın Arda?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Uzun zamandır video gelmiyordu ama artık video atmaya başlayacağım tekrardan. İnşallah. Amin.
Şükür. Y S oyun evrenini özledik be.
Hı hı. Bu arada dostlarım, şu tab kısmından da gördüğünüz gibi adım değişti. Yani adım değiştirdim. Bakın adım falan değişti.
Efe şu sandığı açar mısın bir?
Hangisini? Şu.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bu sunucuya gelip bizimle oynamak isteyenlere bu sandıktan netherite set vereceğiz.
Oo, güzel. Ya veririz dostlarım, onda hiç sıkıntı yok. Dostlarım şimdi nasıl diyeyim size? Şöyle yukarıda boş bir alan var değil mi? O boş alanda, yani yukarıda bir siyahlık olacak. O boş alanda da sunucunun I P'si yazacak. Hatta ben sizin için o boş alanı birazcık daha şöyle ortalayayım. Tamam, böyle biraz daha iyi olur. Tam ekran yapamıyorum çünkü tam ekran yapmak için komple tam yapmam lazım. Veya yapayım lan, bir şey olmaz tam. Abi şimdi ben onu nasıl yapacağım işte. O da var. Efendim Arda. Ekranınız gittiği için dostlarım ben şöyle yapıyorum. Böyle yapmak zorunda kalıyorum. Atacağım mı kanka? Teşekkür ederim. Lan! Dur.
Ah be.
Tamam. Dostlarım bu arada artık yani videolarımıza insanları almayı öğrendim. Mesela şu an Arda'nın da sesi size geliyor. Benim de sesim geliyor.
<clears throat>
Ha, bu arada dostlarım konuşmak istiyorsanız bizde, yani Skype üzerinden konuşuyoruz biz zaten. Eğer bizimle beraber konuşmak istiyorsanız benim direkt kanalıma girin. Orada hakkımda bölümde Skype'da şey yaptım. E, grup oluşturdum. Oradan gelip benimle konuşabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz kısacası. Ben bu arada ilk başladığımda biraz büyüttüm burayı. Yani dün biraz oynadım. Büyüttüm o yüzden. Böyle gördüğünüz gibi. iki yüz yirmi beş tane mi ne blok kırdım ben. Kalanları Arda az önce kırdı. Yok iki yüz değil lan, dört yüz yirmi beş tane mi ne kırmıştım. Hatırlıyorum. Şimdi yani böyle çıkanları koydum. Şimdi dostlarım videoda neler neler yapacağız. Öncelikle adayı büyütmeyi düşünüyoruz.
Çiftçi.
Ha?
Çiftçi.
Çiftçiyi alacağız oğlum. Para kazanınca alacağız onu. Ben adayı büyütmeyi düşünüyorum önce. Slash is border yazayım da bir.
Kanka şu an adada dört tane an, an, antizit var. Bedrock var. Sonra
Ada sınırı niye gözükmüyor lan bende?
o ne lan gözükmüyor.
Bir şey diyeceğim, ada sınırı sende de gözükmüyor değil mi?
Ha, çit var. Tam gözükmüyor ya. Çit var. Çit kapısı var. Odun var. Dört sandık. İki e, taş. İki çalışma masası. Yine çit.
Piyango yazıyoruz.
Geri kalanlar boş.
Piyango yazalım. Tamam.
Herkese bu sunucuya bekleriz. Eski sunucu kapandı maalesef ki.
Yani dostlarım şimdi, şimdi birçoğunuz şunu diyecektir. Cesur Network'te niye oynamıyorsun? Bunun nedeni arkadaşlar, Cesur Network satıldı. Yani başkalarına verildi. Bayağı
İstersen bir çık göster. Çık bir göster.
Peki.
Kimse oynamıyor artık.
Dostlarım az önce girmeyi denedim fakat olmadı. Bu arada Arda da seviyemizi yedi yapmış, ada seviyesine daha düşüyordum. Dostlarım yani Cesur'a şu an sıfır kişi var.
Abi bak.
Yani kapanmış gibi bir şey. Yani en son dostlarım Box Mining ile Towny sunucusu açık kalmıştı. Diğer bütün sunucuları kapatmışlardı.
Tony mi?
Mesela, hı?
Tony değil. Sky.
Ha, bak One Block açık. Bir de Box Mining açık değil mi Arda?
Ee, Skyblock'la Box Mining açık.
Tamam, onlar açıkmış.
Açık olsaydı sizi oraya da beklerdik.
Diğer
Yani size bir net set yapardık. Ben net setim çünkü. Arkadaşım da net set olacak.
ben şu an Hı hı.
Yardım etmeye çalışıyorum.
Dostlarım fakat işte kapanınca çoğusu, mesela biz Survivor'da Arda ile Netherite set olmuştuk ne güzel. Fakat kapandı. One Block kapandı. Tony sunucusunu zaten ellemiyorum.
Ben o ne blokta bayağı bir gelişmiştim.
Bayağı bir gelişmişliğimiz vardı dostlarım. Yani beni eskiden de izleyenler elli bilgi videomda falan benim adaları görüyordunuz zaten. Ben üç defa falan ada değiştirdim ya.
Bir tane arasını da bana verdi. O da benim ikinci adam.
Tamam Arda, o zaman bu kadar konuşma yeter. Bakayım. Zaten videonun yedi dakikası buraya gitmiş. Tabi bunlar için dört beş dakika olacak ama olsun. O zaman dostlarım hemen biraz blok aldım. Arda da birazdan gelecek. Şu an nereye gitti bilmiyorum ama. Birazdan gelir.
Şey adı neydi?
Hı.
Evimize ekmek götürüyorum.
Ha, ekmek getirmeye gitmiş. Şimdi dostlarım bu arada şöyle bir şey de var. Oy sistemi de var. Şimdi oy sistemini de göstereceğim ben size hemen.
Ben oy veremiyorum nedense ya.
Önce direkt vote yazın dostlarım. Buraya tıklayın ve buradaki yazıya tıklayacaksınız. Buradan evet diyeceksiniz. Şimdi dostlarım hemen o ekrana geçireyim ben size. Hop. Aa dostlarım Arda gelmiş, tamam. Ondan sonra
Kanka al şunları. Evimize yemek getirdim.
ekmek getirmiş dostlarım, bir şey yok.
Bir, iki, üç.
Yani dostlarım çok az ya. Çok az, sıkıntı yok. <laughs> İşte dostlarım bu da bizim ekmek paramız. <laughs> Hastayız üçü. İkimiz de hastayız ya. Öyle çok fazla şey yapamıyorum. Arda yeter, envanterim doldu bak.
Bitti.
Tamam.
Bitti.
Tamam.
Kalkanımı attım ya.
Al Arda al. Evet dostlarım, şimdi size oy vermeyi göstereceğim. Oraya tıkla, evet'e tıkladıktan sonra buraya geliyorsunuz. Burada Minecraft kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Bir saniye. Şunu kopyaladım. Tamam dostlarım. Buraya direkt oyuncu nickinizi yazdıktan sonra oy tuşuna basıyorsunuz ve oy veriyorsunuz arkadaşlar. on yedi saat sonra tekrar oy verebilirsiniz. Şimdi oy verdikten sonra neler geliyor? Onlara bir bakalım. Evet dostlarım, oy verdikten sonra çiftçi kasa anahtarı, blok kasa anahtarı, ödül kasa anahtarı veriyor. Evet dostlarım, slash, bu arada şöyle göstereyim. Slash var, kasalar yazdıktan sonra buraya geliyorsunuz. Bakın, önce bir ödül kasasını açalım. İçinden bundan çıkabiliyormuş. İnşallah şu spawner'dan çıkar. Amin. Dedikten sonra ne çıktı lan? Bu ne? Ha oğlum. Ya beş milyon olarak okudum şurayı. beş K gelmiş. Of. Abi çiftçi kas çiftçi kasasını da açacağım. Hemen. İçinden bunlar çıkabiliyormuş dostlarım, gördüğünüz gibi. Bakalım.
Kanka ben de açıyorum.
Arda da açsın hemen. Şimdi blok kasa anahtarı. Oo bak, o çok lazım olacak bize Arda. Haberin olsun. Hazırsan bunun içinden de böyle bloklar çıkabiliyormuş. Ben bir önceki açtığımda bundan çıktı dostlarım. Bir daha açtım. Oo bana da gl-, şey geldi. Işık taşı. Evet, konuşamadım. Işık taşı geldi bana da.
Bende biraz daha var. Çiftçi var.
Aç sen. Ne geldi bakalım?
Oo.
Oo pancar geldi, pancar.
Bak.
Başka ne geldi? Oo kemik tozu da geldi. Oo bambu geldi. Güzel.
Bitti.
Tamam. Gel o zaman geri dönelim hemen adamıza. Slash Discord.
İlk giren kazanır.
Tamam geldim. Ya bunu geç. Discord banlı oğlum ya. Tamam. Arda ben o zaman Hı?
Oğlum biz burada doğuyoruz. Biz burada doğuyoruz.
Bunun içine doğuyoruz ya.
Böyle. Deneyeyim bak. Bak nerede doğuyorum.
Tamam. Dur be. O zaman şöyle bir şey yapalım. Dur. Ee, bir saniye.
Rıdıt, rıdıt.
Şu.
Efe.
Hı. Efendim Arda.
Ne yapak buraya ya?
Şu Arda. Bak. Ben o zaman şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle köşeye geçiyorum. Şöyle tam köşeye geçmeyecek şekilde. üç. Şöyle dört yapıyorum. Biraz daha merdiven yapacağım. Bir dakika. O zaman şu dört bloğu değil, şöyle yapacağımız için. Ha.
Oraya Efe anladı.
Ya dostlarım, tavuk dalgası geçiyor ya. Kayış ba-, kayış da çıkaracak eline en son. Tavuk gibi gezdirmeye çalışacak var ya. Tamam dostlarım, burada spawn olacağız.
Kafam eğik.
Artık çık o zaman. Çekil, çekil.
Slash bir isko yaz. Slash isko yaz bir.
Slash go. Aa, kafan eğik görünüyorsun.
Şimdi kafanı kaldır. Ha?
Bir dakika.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Tamam. Şimdi bir isko yazsana. Heh. Bu şekil buraya bakarak doğuyor, tamam. Dostlarım bu arada bunun komutu da bu. Slash is set spawn al. Bunu ama ada sahibi yapması lazım dostlarım, yoksa olmaz. Şimdi Arda ben artık bir nasıl diyeyim sana sandık yapacağım.
Sen sandıksın. Aç ağzını.
Kanka sandık burada.
İyi.
Şu üstte tarıma, tarımları atalım.
<clears throat>
Oğlum bak buraya gereklileri atacaksın, gereklileri.
Kanka bu taşları falan kaldıracağım ben hep.
Kaldır. Oğlum şu anlık koydum ben zaten onları.
Ben de buraya A F K şeyi yapayım. <clears throat> Yani iyi ki de bunu alıyorsun.
Neyi? Neyi oğlum lan?
Bunu.
Ney? Ama oğlum olsun. Bu arada dostlarım yani şimdi siz fark etmişsinizdir kesin. Çünkü kabak gibi belli oluyor. Şu köşede Fullbright falan yazıyor. Hile kullanıyorum. Zaten böyle yapınca da görüyorsunuzdur. Dostlarım bunun nedeni şu. Yani isteyerek yapmıyorum. Normal bir şekilde modlu giriyorum. Arkadaşlar modlu giriyorum. Çünkü modlu girmezsem eğer çok kötü gözükecek. Yani her şey çok kötü olacak. Video kötü olunca da siz izlemezsiniz diye. Modlu giriyorum ama modluda da bir sıkıntı oluyor, anladınız mı? Atıyor atıyor bir şeyler oluyor. Ben de o yüzden bunun olması, olmaması için böyle hileyle giriyorum. Bu sayede de öyle şeyler olmuyor. Ee, bir tane daha şöyle bir tane daha sandık yapalım. Bu sandığa Arda. Bu sandık kanka yapı blokları olsun, tamam mı? Yapı, yapıda kullanabileceklerimiz eşyaları buraya atalım.
Şu madeni de yukarı atalım. Tamam. Şimdi ne yapmayı istiyorsun Arda? Biraz bir şeyler yapalım.
Bu yerleri şey yapmak istiyoruz.
Ney?
İstiyorum.
Ney?
Toprak.
Toprak mı? Bakayım.
Ben kırayım, sen koy.
Şu an altmış dört tane toprağımız var. P V bir yazayım. Ha, depo yok ki bende. Yani Arda az kala uçuyordum ama.
Heh, tamam. Tamam. Kanka ben bir iki dakika A F K kalacağım.
Şurada. Tamam. Sen A F K kal. O sıra ben de şey göstereceğim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar mesela bakın.
Tamam.
Şu an Auto Tool açık değil gördüğünüz gibi ama yapabiliyorum. Bunun nedeni slash at yazıyoruz. Buna bakarak gördüğünüz gibi Auto Tool devre dışı bırakıldı. Yani şu an bak burada yazıyor zaten. Auto özelliğini açmak için slash at komutunu kullanabilirsiniz. At komutunu yazdıktan sonra bir kere blok kırıyoruz. Ondan sonra geri kalanları kendisi envanterinize auto tool varmış gibi kırıyor. Bu özelliği de kullanabilirsiniz. Tamam, Arda A F K iken biz de şu toprakları düzeltelim dostlarım. Dostlarım merak etmeyin.
Geldim.
Hoş geldin Arda. Dostlarım merak etmeyin, bu şekil şey göstermeyeceğiz. Yani yedi yirmi dört bu şekil göstermeyeceğim. Ben bunu ya yayın dışı yayın yapacağım.
Kanka hani bir şey böyle dokunduğumuzda ne bileyim oduna.
Hı.
Dokunduğumuzda kürek geliyor ya, o ne?
Nasıl? Ha mesela ha sen şey diyorsun bak buna doğru bak böyle bak. Gel yanıma. Gel yanıma. Şimdi bak buna doğru bir kere bak. Bu bloğa doğru bir kere bak.
Hı?
Slash at yaz. A T.
Chat'e yazsana noktalı halde.
Oğlum yo lan bildiğin slash A harfi bir de yanına T harfini koyacağım.
Chat'e yaz yaz.
Direkt M S G yazdım, yoksa yetkililer sıkıntı çıkartabilir. Bunu yaz. Auto tool özelliği açılacak.
Ha evet işte bu.
Kendi kendine böyle kazıyor şey olarak. Hmm, mesela eline direkt kazmaya geçiriyor, kazıyor.
Bak Z.
Dostlarım merak etmeyin, ben yan hesabımı geçirip F üç T yaparım. Buraya bırakırım A F K bu şekil. Kazar o. Tamam. Şimdi kaç yer kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şunu Oho, bizim daha çok lazım. Şu demir bloklarını ellemiyor zaten. Tamam. Arda.
Ben yeni bir şey koyuyorum.
Ne koyuyorsun?
Eğer böyle bayağı bir beğeni gelirse bu videoya
Ha?
ikimiz de yüzümüzü göstereceğiz.
Benim yüzümü zaten biliyorlar.
Unutmuşlardır.
Ya benim hala Discord videom şu an kartlara çıktı hatta. Orada var yüzüm hala.
Ben, ben kendi kendimi göstereyim.
Kanka bence öyle değil de şu an mesela kaç like gelir bu videoya tahminen? Hadi bir yirmi diyelim. Eğer yirmi like gelirse Arda'nın da artık şeylerini göstereceğim. Ee, Arda'nın da video kaydını göstereceğim. Niye kestin lan onu? Kayışımız vardı oğlum bizim. Götürdük çiftliğe. Arda senin ekranından da artık izleyecekler. Eğer yirmi like gelirse. Çünkü arkadaşlar yirmi diyorum. Biz yüz elli beş kişiyiz. Abonem. Abonemiz yüz elli beş kişi. Bazen konuşamıyorum. Unutmuşum bazı şeyleri. Toprak var mı toprak? Arda.
Heh.
Toprak var mı? Toprak dedim. Taş değil. Heh, teşekkür ederim. Şuraları düzelteyim.
Ben burada biraz A F K mı kalsa ama sesteyim. Tamam konuşacağım.
Tamam. Ha sen onları kazarken biraz A F K kalacaksın. Tamam. Yok kazmıyor da çakal.
<clears throat>
Şu blokları direkt böyle atıyorum oraya. Tamam.
Arda, çiftçi kaç istiyor?
Bilmiyorum.
on K mı istiyordu çiftçi? Dur, dur, kesme. Kayış bağladım. Çekil oradan. Çekil. Arda. Arda çekileceğim mi kanka? Ha? O taraftan kaz oğlum. Tamam bekle. Ben onu çağırmanın yöntemini biliyorum.
Oo, karanlık oluyor ya.
Gel abi.
Oo, elmas.
Buralardan geçtik. Şşt, gel buraya. Tavuk gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Demir.
Geliyor. Gel. Domuz. Allah kahretmeye. Başka bir domuz kaçtı. Ya tavuk gel ya. Hiç uğraşamayacağım ben seninle direkt.
Şş, tavuk.
Abicim iç içe girmeyin lütfen. Hadi gel. Hadi gel. Tavukçuk gel buraya.
Hadi bak.
Cuk diyorum bak sana. No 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 no. Kaçamazsın.
Efe.
Kayışı at. Tek diyeceğim şey bu, kayışı at. <laughs>
<laughs> Kayışımı atlayacağım.
Ne oluyor lan? Arda sizin evde ne dönüyor Allah rızası için ya.
Ne oldu oğlum?
Bir anda şarkı sesi geldi.
<laughs>
Telif yiyeceğim diye korktum bak.
Nereden bileyim ben onu?
İyi dostlarım o zaman.
Oha!
Hı. Oğlum bak. Sandık düzeni diye bir şey var. Anlıyor musun?
<laughs> Sandık düzeni diye bir şey yok bana ne?
Tamam. Dostlarım bu arada yan hesabımı direkt oyuna getiriyorum. Adaya katacağım. Direkt kazma vereceğim.
Al şunu. Al şunu.
Heh. Heh. <gasps>
Ah be.
Tamamdır arkadaşlar. İntikam alındı. <laughs> Şu an bir tık kasabilir dostlarım. Tamam. Kasma geçecektir.
Sıkıldım.
İyi dostlarım, biraz adayı düzenledik. Bir tık da büyüttük. O zaman da adayı büyütmeye devam edelim mi? Yoksa? Abi ben şuraya kadar, şuradan şuraya kadar falan full şey yapacağım. Arda. Niye açmıyor kardeşim ya?
Neyi?
İlla tamam öyle yapacağım artık, ne yapayım?
Ya oğlum yan hesabımı oyuna getirecektim. İşte bir türlü getiremedim oyuna. Çünkü o ismi kabul etmiyor bu sunucu. Normalde biliyorsun dostlarım, benim hesabımın ismi şuydu. Bu şekilde. Fakat sunucu kabul etmediği için şu şekilde getireceğim. Bu şekilde getireceğim. Onun getirilmesini bekliyorum. Aa, bir şey diyeceğim Arda.
Hı.
O ismi de birisi kapmış. O zaman isim değiştirip geleceğiz. İsmim ne olsun? Allah rızası için bu isimle kim kayıt oldu? Ya YouTuber denedim oğlum ismimi. Gene onunla da kayıt olmuşlar ya.
YouTuber.
Al. Bak bu isimle de kayıt olduysa ben daha yan hesap ben hesap açmıyorum kardeşim ya. İsme hadi. Hadi bu isimle de kayıt oldularsa daha ben bir şey demiyorum kanka. O kadar diyorum size. Kendi kanalımın ismi yaptım. Sadece Y T'yi falan çıkardım. Et işaretini çıkardım. Bildiğin. Ha, bu yaptım dostlarım. Buraya yazdım zaten. Hadi. Buna da eğer kayıt oldularsa ben daha bir şey demeyeceğim kanka ya. Oh be. Arda.
He?
Sonunda be. Yani kanka bu isimle de artık birisi şey olsaydı. Arda bak kimi getirdim.
Oyun evreni atmış bile.
Hı hı. Kanka yani bununla da kayıt olsaydı ben ne diyecektim. Şimdi ben buna bir tane kazma vereyim dostlarım. Şöyle demir kazma, demir vermiyorum lan. Ay. Bir tane demir kazma vereyim. Şuna elmas falan çıkarsa kazar. Silinme milinme yok değil mi lan şu an? Yokmuş, tamam. Attım aga. Şimdi komutu da verdim. <laughs> Veya direkt şuradan kazdıracağım. Abi slash bakayım. Yok slash. Aa bir şey diyeceğim. Güncelleme mi geldi lan?
Ha?
Ha şey tamam tamam. Ulan baltası yok lan. Ha dur var lan baltası var. Abi şunu ver, şunu ver.
Tamam, gördüğünüz gibi dostlarım kazdırıyorum burada. Ya Arda sen de artık bir şey konuş ya.
Kanka ne yapalım? Yemek yiyor.
Aa, yarım saattir sinir etti. Kaç para var sende? Bende şu an beş K var.
Oha, sıfır.
Arkadaşlar o zaman bir sonraki bölümde çiftçiyi alacağız. Şu an adayı geliştirdik biraz. Ya birazcık uzun olmuş olabilir veya kısa. Onu editte fark edeceğim zaten. Siz de bu arada dostlarım gelebilirsiniz sunucuya. Yani dostlarım biz biraz kasılacağız böyle. Artık bir sonraki videoda daha fazla büyük bir ada görebilirsiniz ve ev, bir sonraki videoda ev yapmayı düşünüyorum ben. Ozan nerede? Gel buraya. Gel benimle. Otur şuraya.
Video bitiriyorsun.
Yani ne yapacağız oğlum daha başka ne kaldı? Bir sonraki bölümde ev yaparız. Ondan sonra biraz daha adayı geliştirir. Çiftçi müftçi alırız. Şöyle. Aha bizimki bir şey oldu. Lan! Dur, iskelet geldi.
<laughs>
Dur lan dur dur. Şunu kazmasını bırak bir. Tamam şu şekil kenara çektim bunu. Abi. Aha kestim. Nasıl kestim bilmiyorum ama kestim bir şekilde. Tamam gel buraya. Hop sen dur. O zaman dostlarım inek de geliyor bizimle. O zaman dostlarım videomuz bu kadardı. Biz, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha çok bu tarz videonun gelmesi için kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve bye bye.